Mezar stili olma ihtimali üzerine duruyor. Bir de sadece görünüş şey ya var. E, bir tapınak alanı içerisinde e, bir erkek figürü var. Süvari betim oluyor bazen ama bazen de işte şey oluyor ama yazıtlı taş şey yazıtı çok net, çok güzel. E, sütun, bir tapınak alanı içinde bir tane adam ayakta duruyor. Taşı bir mezar sahibinin adı var. Yani onu bilince zaten şey oluyor, e, gizem bitiyor, arkeoloji bitiyor, onu bilsek. Yani kuvvetle muhtemel üst tarafta bir e, atkı vardı, kiriş vardı, altta yine onu tutan bir kapı vardı. Kapı böyle açılıp bu tarafa kapanıyordu, burada kilitleniyordu. Dolayısıyla bu bölme özel birisi olmalı. Yani olması sebebiyle böyle bir genişlemiş bir mekan. Ortadakinin sanki ya bunun örnekleri olduğu için rahat söyleyebiliyorum. Bir tane kolon bırakmış, etrafını oymuş gibi gözüküyor. Ama bu ilk tespit. Yani temizlediğimiz zaman ortaya çıkacak. Ya mekan büyüktü, onu taşıtabilmek için böyle bir kolon bıraktı. Ya da arka taraftaki o yıkıntılar bizi yanıltıyor. Bunlar e, başka bir yerden getirilmiş devşirme malzeme. Yani mimari blokları bir yerden söküp buraya getirip e, kendine özel bir yer yapmış. Geçtiğimiz yılki çalışmalarda on tane mekan, on bir tane mekan keşfetmiştik. Bu mekanların yeryüzüyle haritalandırmasını yaptırdık. beş bin metrekarelik bir alana yayıldığını tespit ettik. Tahminlerimiz tuttu. Bu yılki çalışmalarımızda yirmi tane daha yirmiye yakın yeni mekan keşfedildi. Bunların da yaklaşık e, önceki yılla birlikte e, yirmi bin metrekareye yayıldığını düşünüyoruz. Ama e, gerçek hesaplamalar e, haritacılar tarafından yapılmadı.
Bunlar son. Yani tabanı son. Hmm. Her tarafın tabanı son.
Bizim geçtiğimiz yılki çalışmalarda bu yeraltı şehrinin bu kadar geniş alana yayılıp yayılmaması noktasında endişelerimiz vardı. Bize buradaki yaşayan insanlar şu andaki ihtiyar delikanlılar kendi dönemindeki artık yaramaz çocuklar içeriye girdiklerini, ellerinde fenerlerle, ışıklarla buralar gezdiklerini, gördüklerini anlattılar. Bu gördükleri şeylerin yerin altında yer, yön ve mesafe olgusu zayıfladığı için biz çok gerçekçi bulmadık. Ama bu yıl fark ettik ki onların anlattıklarının yarısı çıktı. Yani diğer yarısı da eğer doğruysa çok büyük bir alana yayılıyor yeraltı şehri. İnce çalışma yaparsak buranın ne olduğunu anlarız. İlk yapıldığında, yani şuradan anladığımız kadarıyla ve şuradan anladığımız kadarıyla burası bir, bir dağılma noktası, bir mekan. Tabii biz ilk çalışmalarımızda on dokuzuncu yüzyıl Avrupalı seyyahlardan da Saray İni olarak bahsediyor burayı. O ismi fark ettik.
Öğrendik. Ee, yerel buradaki yaşayan insanlar da bunu söylüyor. Buranın esas adı Sarayini. İnlerin iki öneri vardı bize buradaki mahalle sakinlerinden öğrendiğimiz. Birisi işte saray vardı, yakınlarda büyük bir saray vardı. Oraya yakın bir noktada inler vardı. O yüzden sarayın adına hitaben Saray İni deniyordu. İkinci rivayette işte inlerin çok konforlu olduğunu, çok geniş olduğunu, işte birbiriyle bağlantılı ve yaşam kalitesi yüksek olduğu için sarayı andırdığını ve bu, bu, aç, bu manada saray ini dendiği yönündeydi. Biz ikinci e, öneriyi benimsedik. Gerçekten bu ilk keşfimizde e, bir ana cadde gibi tabir edebileceğim çok geniş bir koridor var. Bu koridorun sağında ve solunda bir sürü galeriler var. O galerileri de birbirine bağlayan tüneller var.
Şimdi burada daha güzel, daha şey.
Sarayın yeraltı şehrini diğerlerinden ayıran önemli özellik çok fazla mekan olması ve koridorların galerilerle birleşmesi ve insanlara bir saray konforunda bir yeraltı şehri hazırlanmış olduğu hissi uyandırıyor. Diğerlerinden belki de ayıran en önemli özellik budur. Burada da yine yüzeye çok yakın olduğu için orada da bir şey var. Gevşek bir zemin var, yıkılmış olabilir. Bir alan fark ettik. Böyle kuru örme tekniğinde kiklopik taşlardan, bazıları doğal, bazıları mimari blokların devşirilmesi şeklinde bir duvar olarak karşımıza çıktı. Bunu biraz ince çalışmaya girdiğimizde yeryüzüyle bağlantılı olduğunu, yani yeryüzünün noktasına yakın bir noktada olduğumuzu fark ettik. Yukarıdan çalışmamıza devam ettik. Taşları kaldırdık. Bazılarının dediğim gibi doğal, bazılarının da Roma döneminde yapılmış sunak tipli mezar taşları olduğunu, mezar stelleri olduğunu, bazılarının onurlandırma yazıtı olduğunu, bazılarının sütun tamburu ve sütun tamburunun kendi döneminde mezar steline dönüştürüldüğünü ve bunlarla doldurulmuş bir oda olduğunu fark ettik. Bu taşları kaldırdıktan sonra doğal olanları bir, bir yere, e, mimari blokları başka bir yere, yazılı taşları da e, ziyaretçinin görebilmesi için yeraltı sarayını, yeraltı şehrinin girişinde şu anda sergiliyoruz.